Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoda yine karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ya arkadaşlar evimi terk ettim, yani köyümü terk, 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 terk ettim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Yeni bir köy buldum arkadaşlar o sırada. Ben de bu köyü lootluyorum şimdi. Bu köyü lootlayıp gideceğim arkadaşlar. Bayağı iyi. Bir dakika, şunu at.
Mustafa'ya abone olun. Like atın.
Arkadaşlar evet, videolarımı beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Ama bu evlerden bir sürü var lan.
Bir biyomundaysan, kar biyomundaysan köyler çok fazla çıkıyor.
Evet.
Bu bilgiyi de Mustafa P P'nin kanalından ve benim kanalımdan bile bilebilirsiniz.
Bilemezsiniz. Neden? Çünkü Recep mal. <laughs> Şaka şaka.
Senden öğrendik Mustafa Maldı.
Ya üf, laf, sok, laf soktum sana yukarı. Ah. Aha bunları alalım. Bunlar çok önemli benim için. Arkadaşlar ben köyü lootlayıp hemen geliyorum.
Demirci vardır inşallah.
Arkadaşlar köyü lootlayıp tam giderken böyle bir maden buldum. Bu madene gireceğiz arkadaşlar şimdi. Tabi ölmeden girebilirsek. Ölmedi mi? Ölme. Oo arkadaşlar tam gidiyorduk. Bir yatalım arkadaşlar biz bence. Mor yatağımızla. Bir yatalım. Ben bu hem madeni toplar arkadaşlar hem de yeni ev yaparız bu videoda, merak etmeyin. Arkadaşlar aksolotlar bulduk. Dur ben komple üstümü boşaltayım şimdi buraya. Bir de salak salak yanlış yanlış koydum ya.
Trum trum trum.
Bir dakika sana kırayım. Arkadaşlar bu aksolotları almam lazım.
Trum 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 trum.
Bir dakika, crafting table. Arkadaşlar crafting table lazım.
Benim inek bulmam lazım. Gidip toprak kırıp geleyim toprağını.
Arkadaşlar hemen kova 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 ver ver kova kova ver.
Böyle.
iki üç.
Böyle.
Arkadaşlar alabildiğim kadarını. Şimdi ben bu sarıyı istiyorum. Sarı gel. Dostum gel. Geleceksin mi? Ha dur, susuz kovayı almayacağım.
Mustafa.
Tamam ben bir tanesini aldım. Bir tane daha alalım. Gel lan seni alacağım küçük çocuk. Nerede öteki kovam, nerede benim? Gel. Gel lan gel. Neredesin? Anası neredesin anası? Arkadaşlar anası nerede? Aha. Arkadaşlar ya. Bir tane daha kova yapayım. Aileyi ayırmak yakışmaz arkadaşlar bize. Aileyi ayırmak yakışmaz bize arkadaşlar. Ailemizi hep beraber birleşik tutalım. Çocuğumuz kalmasın. Aileyi ayırmak suçtur arkadaşlar benim gözümde. Şimdi arkadaşlar üstümü attım buraya. Önemli önemsiz.
Aslında halıyı yaparız sonra da ya. At halıları. Şunu al, şunu al. Yatak zaten en önemlisi. Arkadaşlar burada iksir aldım. Sizin daha net görebilmeniz için videolarda gözükmüyor. O yüzden iksir aldım arkadaşlar. Bir tane çektim arkadaşlar video. Yani hiçbir şey gözükmemiş. Yani daha önce de çektim, girdim buraya arkadaşlar. Ama hiçbir şey gözükmemiş arkadaşlar. O yüzden madene girerken sizin daha net görebilmeniz için bundan sonra gece görüş kullanacağım arkadaşlar. Sizin daha güzel görebilmeniz için. Böyle zaten çok güzel gözüküyor. Siz de zaten beğeniyorsunuz. Dur derken elmas buldum. Ama gece görüş diye. Hemen arkadaşlar sizin için gece görüşümüzü içelim. Aga be, burada bir iki üç tane daha var. Bir tane mi vardı? Aa yok, bir tane değil. Oğlum üç. Üçmüş. Oğlum burada var.
Kaç elmasın oldu?
Bakayım. yirmi iki elmas mı var?
Abi iki elmas sonra elmas set oluyor.
Ne atayım sence?
Abi demirler at. Bence feda olur. on dört tane.
Ya abi ben bunu ne yapacağım? Bunu kendim de yapabilirim. Şunu at. Ki ben zaten köylülerle uğraşmıyorum. Şunu koy ikiye. Craft table arkada kaldı. Sakın ayrılmayın buradan çocuklar.
Bir de kayboluyor.
Vallahi kanka ben aksolotluları çok sevdiğim için vallahi hiç bırakamam onları. Ama bizim geldiğimiz yer nerede? Arkadaşlar aksolotlular için her şeyi yaparım. Aksolotlular için beğenin. Bunlar aksolotl için. Hepsini aksolotlular için yapıyoruz arkadaşlar. Videoları o yüzden beğenin. Koş koş koş.
Seni gidi forever. Helal lan sana Yusufi.
Ben var ya suya düşüyorum sandım değil mi? Arkadaşlar şimdi iki kova daha yapacağız.
Trum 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 trum.
Şunu aç şu. Nerede o bardak? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben videoda duruyorum arkadaşlar, onları da alıp. Arkadaşlar bir şey bulamıyorum ya.
Trum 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 trum.
Bir şey bulamayayım diye bir şey bulmam. <laughs> Enes Batur. Ha zombi şeyi bir de. O altın elma. Çok iyi. Bir dakika.
Süper abi. Abi bir de altın elma çıkıyormuş ya.
Şunu bırak ya. Ne?
Bir de büyülü altın elma çıkıyormuş.
E, bak bak şu an çıktı amına.
Ne?
Ne?
What?
Gezene
Yemin et. Sen ciddi olamazsın.
abi elması bırakıp onu alsan yeridir bence.
Ya biz abartma. <laughs> Abartma.
Buranın koordinatını al, zombi şey farmı yaparsın.
Yok kanka, ben öyle işlerle ilgilenmiyorum.
Ben oraya gidip survival'a gelirsen bu arada bir sürü farm yaparım sana.
Gel gelebiliyorsan. Tek oynamak can sıkıyor arkadaşlar. What? E what? E what?
Adam elmas set oldu eğer iki tane şey bulursan.
Ya!
Aa!
İkimiz de aynı anda yapmamız. Abi ya. Bir tane elmas lazım. Elmas oynayacağım da. El...
Abi tam oradan gelip elması görmem ama.
Ya Allah rızası için sus. Bir de plaklar ne işe yarıyor acaba? Neyse ben plaklar ne yapacağım?
Bir tane elmasla şey yapıyorsun. Müzik kutusu çaldırıyorsun.
Yok ya, ben plaklarla işim yok benim.
Çok fazla elmasın olduğumu yapası geliyor ama insanın.
Ya, fazla elmas olunca yaparız.
Ve elmas setimiz olsun.
Bir elmasımız, elmas setimiz, elmasımız olsun. Bu duvarlara hiç bakmadım biliyor musun?
Abi kesin iki üç tane daha elmas kaçırdın sen ya.
Ya, sıkıntı yok ya. Döveriz. Ölüyor mu? Tepkim ne kadar güzel değil mi? Ölüyor mu?
Birlikte ettim.
<laughs> Tabi az önce angırdık arkadaşlar, çocuk uyuyor, ölecek herhalde. Tepsiz. Bu nasıl bir biyom böyle ya?
Abi düşünsene oradan aşağı doğru kazıyorsun ve o büyük şeylerin üstüne oturuyorsun.
Ay, gerçek hayatta canım acır.
Hayır hayır.
Aa hayır ya. Abi videonun güzel gözükmesi için bunlardan gidiyor, bunlar da bitiyor. Arkadaşlar hemen bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar hallettik, aldık yani, sizin de güzel görebilmeniz için her şeyi yaparım. Benim şeyim nerede? Dur. Arkadaşlar ekmekleri ya ekmekleri bırakalım. Başka ne bırakalım? Bir de taşları bırakalım. Zaten var. Taş var. On baltayı nereye koy? Ama taşı gene alabiliriz geri ya. Taş gelebilir geri arkadaşlar. Arkadaşlar şu an elmas arıyoruz. Of, oğlum bunlar çok büyük ya. Neyse arkadaşlar biz elmas aramaya devam edelim.
Elmas mı gördüm ben?
Az. Gördüm, ben de gördüm.
Aynen aynen elması gördüm. Elmas sesi karışmayan olsun.
Ay. Aa arkadaşlar videoyu durduramamışım. Aa, neyse önemli değil şu an. Kaçlı çıkar sence?
Bili, birli veya ikili.
Bismillah. Arkadaşlar. Tek.
Ama elmas sesi kardeşim ayarlı olsun.
Hayırlı olsun. Sen elmas seti. Ama elmas hiçbir şeyim yok. Ne kazmam var ne baltam var.
Os. Aa bence birazcık daha elmas bulursun burada.
Arkadaşlar elmas aramaya devam ki videoyu durduruyoruz. Devam. Arkadaşlar hepinize merhaba bu arada. Çıkışı bulamadım.
Recep ben nereden girdim kanka buraya? Gece görüş de bitiyor bak. Bak kaçtım ya? Tamam demir alalım. Hiç.
Bu arada arkadaşlar abone olun, like atın. Mustafa elmas set oldu.
Yapmadım ama. yirmi dört tane elmasım var artık.
Hakiki bir şekilde oldu bence.
Kanka ya.
Kömürü toplasana.
Niye?
Kömür işe yarıyor.
Kömür de toplarız.
Herkes demir çok seviyor ama elması görünce bırakıyorlar.
Oğlum demir benim, demir benim gene hayatım. Ben demirden vazgeçemem.
Bak hayatsız gibi.
Elmas set olayım gene alırım. Neyse arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz. Devam ki ya. Arkadaşlar kendimi öldürdüm.
İki saniye önce.
Ya arkadaşlar kendimi öldürdüm, kurtuldum. Şimdi arkadaşlar kendime bir yer belirleyeceğim.
Videosunu izleyeceğim çocuğun yanında.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Güzel bir yer bulacağım.
<laughs>
Yanımda videomu izliyor. Neyse arkadaşlar devam ki. Videoyu durduruyorum ben gene. Arkadaşlar buradan kurtulamıyorum. Ben de arkadaşlar G-Mode'la şuradan kurtulup şey yapacağım. Yani buradan kurtulup video açacağım. Merak etmeyin arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Giderken üç tane, üç burada, üç orada, bir de böyle. Kanka.
Hayat Mehmet
Elmas set mi bu mu?
Bence bu. Kırılmazlık güç, verimlilik.
Kırmızı. Bu ne oğlum, bu ne?
İpeksi dokunuş, verimlilik bir.
Dur yanlışlıkla attım galiba.
İpeksi dokunuş. Abi çok iyi.
Ama kanka benim üstümde yerim yok.
Kanka.
Arkadaşlar ben buraya yerleşiyorum o zaman. Hemen burada yerleş.
Adam bir portal gördü.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.